Motorunda temizler.
Gel ben bu tarafa da şey nereden buradan alabilir mi birini?
Orada mı, ucuda mı? Alabilirim ben orada, ucudaysa.
Ha, gel gel kafası bak şeyin altında.
Nerede?
Hemen
Yapmaya çalışıyorum halen daha. Ee, onu çıkarana kadar ekipler gelsinler.
E götürür bu, bu, bu yavruladığı yere götür. Ya yavruladığı yere götürmesin. Ona götür. Götür. Onu yere götürsen iyi. Asla getirip
Arabayla kimse oynamasın ha.
Var mı?
Yok. Hı? İş yok burada.
Ben sana şey yap bak ha, oksijen.
İş burada yok bile ya. Nerede?
Yarım saat, bir saattir şeyde işte kurtarma ekiplerini alın.
Yaralan.
Üç tane kedi mi içeride bulunuyor?
Orada. Sen sahip olmazsan ben yakalarım. Kedinin ağzını yerim ben ya.
Bir tanesini kurtardık.
Biri tamam.
Bu hemen falan biraz zıplar ha.
Sıkış.
Dolanıyor dolanıyor.
Hele bir tane daha çık sıkı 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 sıkı. Kurtarıyorum, kurtarıyorum. Vallahi kurtarıyorum. Bir şey yapmıyorum.
Ha? Sıkışmış mı?
Sıkışmamış. O korkusundan çık.
Sorun çok. Şeyden Emre çocuk çıksın.
Gel, korkacak bir şey yok. Gel. Ayıpsın baba. Kedi almak benim işim. Kedi almak benim işim değil mi? Böyle.
Süpersin. <laughs>
Oy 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 oy. Kedi ben ısırırım, yerim. Yürü bakayım. Ee, bir tane mi kaldı şimdi?
İki oldu, bir tane kaldı.
Dört tane olacak toplam. Dört tane. Seni iki saattir arıyorum ben. Ne yapıyorsun orada sen? Zibidi ya. Geldin mi acaba? Kardeş.
Ablacığım her zaman yaptığımız şey bu bizim. Yani onları kurtarmak zaten bizim için bir onur. Çünkü onlar da bir can sonuçta. Biz de insan ya da itfaiyeye götüreceğiz.
Şimdi nereye götürmeyi düşünüyorsunuz?
İtfaiyeden barınak ekiplerine teslim edeceğiz.
Barınakları.
Evet. Gerekli sağlık kontrolleri yapılacak, iğneler, aşıları yapılacak ve orada koruma altına alınacak.
Anneleri de bekliyor şu anda.
Annelerini de beraber alacağız zaten.
Yavrularını, annelerini de mi götüreceksiniz?
Tabii tabii annelerini de alacağız. Ayırmayacağız annelerini. Yavrusundan vazgeçer yine binmez.